Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yine çok güzel bir videoyla karşınızdayız. Bugünkü videomuzda Binance'ın yüz on bir bin yüz on bir T L ödüllü S X P yarışmasından bahsedeceğiz. Ee, bunu gerçekten dereceye girmek, kazanmanın ne kadar kolay olduğundan bahsedeceğiz. Ee, o yüzden yine her zamanki gibi videoyu sonuna kadar izlemenizde fayda var. Çünkü, e, daha sonraki soracağınız soruların birçoğunu aslında videoda cevaplamış oluyorum. İlk önce arkadaşlar Binance T R nedir? T R Binance nokta com nedir? Şimdi T R Binance nokta com daha önceki videolarda bahsettiğim üzere Binance'ın Türkiye'ye özel açtığı borsa, tamamen yasal arkadaşlar. Ee, Türkiye yasalarına uygun, vergisini veriyor. Vakıfbank ve Ziraat Bankası ile çalışıyor. Bunlarla ücretsiz bir şekilde para transfer edebiliyorsunuz. Şimdi Binance T R'nin şöyle bir avantajı da var şu an. Dünkü çektiğim videoda vardı. Ee, Binance T R ilk kez kayıt olacak. Referans linkle ilk kez kayıt olacak. Aşağıda vereceğim. Kayıt olacakların ilk para yatırma işlemi bir T L bile yatırabiliyorsunuz arkadaşlar. Ee, para yatırma işleminde, Türk lirasıyla para yatırma işleminde veya on S X P alımlarda, e, yani hacimde diyeyim, on S X P hacimde otuz dokuz T L değerinde S X P veriyor. Bunu videonun sonuna ve aşağıdaki, e, açıklamalar kısmına nasıl otuz dokuz T L S X P kazanacağınıza dair, e, videoyu aşağıya bırakıyorum ve videonun sonuna bırakıyorum aş-, arkadaşlar. E, muhakkak onu izleyin. Şimdi arkadaşlar, e, yüz on bir bin yüz on bir T L'lik, e, yarışmayı cazip kılan aslında Binance'ın attığı şu tweet oldu arkadaşlar. E, yarışmanın bitmesine daha yedi gün var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ayın on birinde bitecek yarışma. Bugün ayın yedisi. Ee, Binance şöyle bir tweet attı arkadaşlar. Bakın ilk onu paylaştı ve sıralamadaki elli kişinin S X P hacmini sadece iki yüz on yedi dolar aldığını paylaştı. Yaklaşık iki bin T L yapıyor. Bu çok önemli arkadaşlar. Bu da şu demek oluyor. Ee, S X P yarışmasında trbinance henüz çok yeni olduğu için çok fazla hacim yapan yok. Şimdi ödüllere bakalım ve hacim, hacmi iyice anlayalım arkadaşlar. Çünkü bazı arkadaşlar bu konuda gerçekten hacmi, e, anlayamıyor. E, ve illa hani yüksek paralar yatırmam lazım, çok yüksek paralar yatıranlar kazanıyor gibi bir izlenime, e, bürünüyor. O yüzden şimdi hacmi de anlatmadan önce arkadaşlar bakın, birinci sıra yirmi bin T L, ikinci sıra on beş bin T L diye devam eden bir ödül sistemi var. yirmi birinci ile ellinci sıra arkadaşlar arası on bin T L'ye eşit olarak bölüşecek. Burada yaklaşık otuz kişi var arkadaşlar. Bu da yaklaşık üç yüz otuz T L yapar. Ve sadece şu an ellinci kişinin hacmi iki yüz on yedi dolar. Bu hacmi yapmanız çok kolay arkadaşlar. Bunun yanında ilk elliye girmenizin çok kolay olmasının yanında S X P çiftlerinde en az, e, yüz S X P hacim yaptığınızda yine yüz kişiye şanslı çekilişle üç yüz T L verecek. Bunu da aslında yüz kişi oldukça yüksek bir kişi sayısı arkadaşlar. Bunu kazanmanız da çok kolay. Şimdi hacim nedir arkadaşlar? Hacim nedir? Buna bakalım.
Ee, şimdi arkadaşlar mesela ben iki yüz dolar yatırmayı düşünüyorum T R Binance'a. Diyelim ki iki yüz dolarlık bir S X P alımı yaptım arkadaşlar. Bakın iki yüz dolarlık aldım. iki yüz dolarlık hacim yaptım arkadaşlar. Şimdi bu iki yüz dolarlık S X P'yi de sattım. Aldım ve sonra satacağım. iki yüz dolarlık daha hacim yapmış oldum. Yani toplamda hacmim dört yüz dolar oldu arkadaşlar. Ve Türk lirası da şu an dolar da Türk lirasına göre sekiz buçuk T L olduğunu düşünürsek ben bir alış ve satış işleminde üç bin dört yüz liralık hacim yaptım. Yani şöyle düşünün arkadaşlar. elli T L'niz var. elli T L attınız T R Binance'a. Ee, elli T L, elli T L aldınız. elli T L'yi sattınız, yüz T L. Böyle bir sürü hacim yaparak bu ilk elliye e, paranız ne olursa olsun girebilirsiniz. Bunun için vakit ayırmanız lazım arkadaşlar. Özellikle e, dakikalık, on beş dakikalık, yarım saatlik, bir saatlik alsat yapan arkadaşlar için bence oldukça güzel bir yarışma. Şimdi yarışmayı farklı kılan özelliklerden birisi de şu arkadaşlar. Bakın Morsa'ya T R Binance nokta com'a geldiğimizde, e, S X P hem, e, T R Y çiftinde var hem de U S D T çiftinde var arkadaşlar. Bakın buradaki T R Y çiftinde işlem yaparsanız, e, yaptığınız işlem üç ile çarpılıyor. Az önce ne örnek vermiştik arkadaşlar? Demiştik ki işte iki yüz dolarlık aldık. U S D T ile aldık. iki yüz dolarlığı da sattık. dört yüz dolarlık hacim yaptık. Şimdi aynı örneği aynı örneği Türk lirasıyla, yani şu S X P T R Y çiftiyle yaptığımızı düşünelim. Bakın şimdi iki yüz dolar atmıştık. Onu Türk lirasına çevirdik arkadaşlar. sekiz buçuk liradan. bin yedi yüz T L. bin yedi yüz T L'lik alım yaptık arkadaşlar. Sonra da bu bin yedi yüz T L'yi de satış yaptık. Şimdi normalde üç bin dört yüz T L, bakın az önceki örnekteki gibi üç bin dört yüz. Ama Binance diyor ki bunu T R Y çiftinde yaptığın için sana çarpı üç yazıyorum diyor. on bin iki yüz liralığı arkadaşlar iki yüz doları T R'ye çevirdiğinde bir alsatta yapabiliyorsunuz. Dolayısıyla on kere yaptığınızda yüz bin T L yapıyor. Bakın hemen hemen on beş kere de ilk ona girme şansını elde ediyorsunuz. T R Y çiftinde yaptığınızda S X P T R Y çiftinde çarpı üç hacim alıyorsunuz arkadaşlar. Bir yaptığınız çarpı üç ile onu Binance çarpıyor. Zaten bakın ne yazıyor arkadaşlar? Türk lirası işlem çiftinde yapılan hacimler üç katı olarak hesaplanır. Yani arkadaşlar ister elli T L'niz olsun, ister yüz T L'niz olsun, biraz zamanınız varsa, e, T R Binance'a aşağıdaki linkten hemen kayıt olun. E, hem otuz dokuz T L değerindeki ödülünüzü alın arkadaşlar, hem de bu yarışmada ilk elliye girmeye çalışın. Ha, ilk elliye girmezsem ne olur derseniz arkadaşlar, ilk elliye giremeyenler için de şanslı çekilişte gördüğünüz gibi, e, yine ödüller dağıtılıyor. Bence güzel bir yarışma. Ben de, e, bir iki yüz U S D T atacağım arkadaşlar. Bunu e, bu videoda atmadım. E, sebebini de hemen açıklayayım. Bununla ilgili de arkadaşlarımız çok soru soruyor. T R Binance'tan e, Binance'a ya da Binance'tan T R Binance'a para transferi nasıl yapılır? Bununla ilgili bir video çekeceğim. Orada da o iki yüz doları atıp ben de hızlı bir şekilde işlem yapmaya başlayacağım arkadaşlar. E, açıklamalar kısmına ve yorumlar kısmına bakıp e, muhakkak referans linkle kaydolun ki arkadaşlar otuz dokuz T L'yi kazanın. Aynı zamanda videolu bir şekilde kayıt olmak isterseniz de yine aşağıda ilgili videoyu bırakıyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. İlerleyen videolarda görüşmek üzere.